Şimdi herkese günaydın. Ben eee, yıllar önce bazı insanlara dedim ki yapay zekalarla işte yakınlarınızın sesini alıp yapıp eee, söylemediği şeyleri söylüyor gibi eee, gösteriyorlar demiştim. Şimdi birleştireceğim videoda eee, yapay zeka ile Kürtçe'ye çevrilmiş eee, ama o oyuncuların sesi olan bir eee, video izleteceğim size. Şimdi eee, bazı salaklar, aptallar ses kaydı duyduğunda Hasan söyledi, Hasan yaptı gibi şeyler de söyleyebilirler. Ee, ve işte sizin hakkınızda e, karıyı kocadan ayırmak için, kocayı karı, karıda, karısından ayırmak için e, böyle sesler yapıp insanların evliliğini de yıkıyorlar. İşte e, insanlara zarar da veriyorlar. Karılarını da elde ediyorlar. Bu da kanıt olarak dursun. Bu videomda e, size bir kanıttır. İzleyin, görün.
Adım ey Bala pende bala bende Adı belalı kwenadım.
Zoma vina mezradım, zıbılı benda fenadım.
Zola vina mezradım Vecdelalı kwenadım ey Bala pende bala bende.